Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir fantezi bir seriyi başlatıyoruz. İlk bölümüyle beraber karşınızdayım. Şimdi bu seride Unique'lerle ilgili arkadaşlarımız video istemiş. Hani oyunu oynamayanlar vesaire, böyle bir seri oluşturmak benim de aklımda vardı. Ama hani yüksek level char'la gelip yani bütün unique'leri kesmesi açıkçası çok izlemesi de keyifli olmaz diye düşündüm. O yüzden dedim ki bir tane bir level bir char açayım. Bu char'la bütün unique'leri teke tek kapışarak, hepsini teker teker keserek hem karakterin levelini atlatayım hem de kestiğimiz unique'le biraz cebelleşelim. Yani buradaki amacım şu: 24 level olduğumda gidip TG'yi kesmek, 29 levelde Cerberus'u kesmek, işte 33-34 levellerde Kaptan Ivy ile kapışmak, 42 levelde Uruçi ile kapışmak, işte İsyutaru'yu 64 levelde gideriz, 64'te onu. Örnek veriyorum 69 levelde bir Lord Yarkan denemesi. İşte 80 level civarlarında bir Demon Şeytan. Böyle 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 kademe kademe tek tek hepsiyle kapışacağım. Normalde buna bir nick olarak uygun bir nick bulamadım. Hani ne koyayım diye düşündüm. Hani dedim ki John Wick olsun. Sonuçta kalabalığa tek dalan bir karakter olacak bizimkisi. Tek başımıza o bütün elitlerin altına vesaire gireceğiz. Sonra şöyle ufak bir espri katmak için ismini John Wick yaptım. Hani bizimkisi Türk işi, çakma John Wick diyebiliriz. Normalde Blade veya Warrior Cleric açsam çok rahat kesebilirdim. Ama bunu Rogue'ye yapacağım. Hani düşündüm, John Wick yani Silk Road dünyasında ne olurdu, ne build olurdu. Yani gidip Warrior olacak hali yok. Olsa olsa bıçakçı olurdu, Rogue olurdu. O yüzden Rogue'ye yapacağım. Yan build'ini Cleric yapacağım. Öbür türlü unique'lerin altına girmem imkansız. Şu an bile zor olacak zaten. Hani TG ile yüzleşmemizde videoya devam ederiz. Dediğim gibi umarım ilerleyen zamanlarda iş biraz hani hırsa dönmez. İşte arkadaşlar kesemedik Uni'yi, premium basıyoruz, devil basıyoruz. Hani güçlendirmeye çalışacağım tabii ki ama bu arada char'ı 9 gap şekilde kasacağım. Yani gap da şu demek oluyor. Skill'lere level vermeyeceğim. Yavaş level atlasın. O yaratıklardan düşen tokenlere falan ihtiyacım var çünkü olabildiğince çok toplayalım ki sunset'imizi çekelim. O şekilde yaratıkların altına girelim. Dediğim gibi TG ile yüzleşmemizde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet, John Wick'imiz sonunda 24 level oldu arkadaşlar.
Şu an skill'lerimiz 13 levelde. GAP 9 şeklinde kastım. 20.000 CP biriktirmişiz. Bu zaten bizim için son derece yeterli. Onun haricinde 3500 tane Monks token topladık. Çok fazla elixir toplayamadık. GAP şeklinde kastığım için yüksek level yaratıkları atamadım. Elixir'lar da belirli bir levelden sonra düştüğü için bu elixir'larla idare edeceğiz. Yan çarımdan biraz vigor takviyesi yaptım. Biraz hızlı koşu takviyesi yaptım. Şimdi yine bir avatar dress ayarladım. Gene bir Death Assassin dress ayarladım. Onun blue'larını falan unique'e göre ayarlayacağım. Onun haricinde şu Lucky Box'ları bir kıracağım. Bu tokenlerle bir setimi komple Sunset'e çekeceğim. Bu elixir'larla da hani bir artı 1 artı 2 yapabilirim. Bunu çünkü 29 levelde de kullanacağız bu seti. Onun haricinde bakalım tablet olarak neler düşmüş. Yani bir ikişer tane falan da tabletimiz var. Bunları da sete ilave edeceğim. Bir çarı modifiye yapayım. Ondan sonra videoya gireceğim tekrardan. Evet, modifiyeyi yaptık arkadaşlar çarımıza. Şöyle skill'lerimizi fullledik. Crossbow skill'lerini de açtım. Onları da F2'ye dizdim. Eğer çok zorlanırsak, hani kaç vuracaklarını bilmiyorum çünkü. Zorlanırsak uzaktan crossbow'la o elitleri falan temizleriz. Cleric skill'lerini de F3'e aldım. Hani şu an burada bizim işimize yarayacak bir can skill yok. Hani 30 levelde açılıyor aslında bizim. Küçük orbit var bir tane sürekli can veren. Artık bunları da yine sıkışırsak kalkanı takıp kaçarız. Bir buff muf basarız. Onun haricinde dagger skill'lerimizi de hazırladık. Skill açısından bir problemimiz yok. Şöyle setimi de göstereyim size. Dagger'a bir, bu arada ilk level elixir'lar satılmıyor. O yüzden sadece düşenlerle idare etmek zorundaydım. Şunu artı 3'e çektim. Onun haricinde kolluğu artı 2 yaptım. 4 degree taktığımız için. Geri kalan 1-2 tane böyle tablet falan düşürmüşüz. Bunlara blue falan ilave ettim küçük küçük. Şöyle biraz iç stat vesaire bastım. Şöyle %41 falan. Bunları da 24'lük yüzükleri de artı 2 yaptım. Onun haricinde bir düşündüm hani bizim CanWick ne dress'i giyer diye. Şöyle bir tane Assassin dress ayarladım. Biraz daha hani yıkıcı formda takılalım diye. Onun da blue'ları clean'di bu arada bu dress set. Şöyle 1 damage 3 ignore olarak hani unique dress'i budur. Bu ignore mesela %1 kimi arkadaşlar full ignore yapıyor.
Hani bir ignore'un aşağı yukarı 3,5 katı falan fazla damage vurduruyor. Yani bu da kabaca 100 vuruşta 3,5 desek damage'i 3,5 arttırır demek. Ama biz %5 damage'i bastığın zaman o senin her atağını %5 ekliyor. O yüzden bu şekilde seçmesi daha mantıklı. Hani çok ay sonradaki son level unique'ler var mesela. Onlara ignoresuz damage girmesi zor olduğu için hani bir tek onlara bir full ignore olabilir. Onun haricinde full ignore dress bana göre kusurlu bir dress'tir. Şöyle aksesuara attack rate bastık. Kafalığa da damage absorpsiyon ve STR 1 bastık. Bana kalırsa en uygun unique blue'ları bunlar. Onun haricinde şu küçük devili de aktif ettim. Çok fazla çünkü blue alamadık tabletlerden vesaire. Biraz can takviyemiz artsın. Hatta şuna artı basmayı da denedim. Ama bunlara basılmıyormuş. Yani şu an artık bir denememizi yapacağız. Kaç vurur kaç vurmaz açıkçası bilmiyorum. Girişimiz de şöyle olacak. Zerk'im hazır. Zerk'i patlatacağım. Şu Dagger'ın atak skill'i var. Bunu bastığınız zaman %70 daha fazla damage yiyorsunuz. Ama girerken şöyle bir sert bir giriş yapalım. Biraz şöyle bir hırpalanalım. O yüzden Zerk'i basacağım. Bunu koyacağım. Küt diye TG'nin üstüne dalacağım. Bakalım artık yüzleşme zamanında neler yaşayacağız. Hep beraber göreceğiz. Bu arada şansımıza ben geceyi bekledim özellikle kimse TG'ye bulaşmaz diye. Şans eseri bir arkadaşın gidip keseceği tuttu. Bu event muhabbetinden dolayı Bandit'te çok fazla oyuncu var. Muhtemelen oradan hani seri kesmeye başladılar. Eski usul şimdi çarı götüreceğim. Orada Bandit'in o taraflarda bekleyeceğim TG'nin tekrardan çıkmasını. Bakalım ilk yüzleşmede tekrardan videoya gireceğim. Evet arkadaşlar, eski usul bekliyoruz şu an. 1 saat 40 dakika civarı oldu. Direkt spawn olduğu gibi videoya girmeye çalışacağım. Hemen scroll'ları basacağım. Şurada HP MP scroll'u ayarladım. Bir de şöyle STR in scroll'umuz var. Bu 4 scroll'u basacağım. Aramaya çıkacağım. Gördüğüm gibi de Zerk'i patlatıp dalacağım. Tabii şu damage skill'ini de basacağım, dagger skill'ini. Spawn olduğu zaman görüşürüz. Evet, attı arkadaşlar. Hemen aramaya başlıyoruz. Yani dışarı atmışsa bize avantajımız olur. Yani şu etkinlikten arkadaşlar çıkmaz umarım dışarı.
Şunu da basalım. Aa. Evet arkadaşlar, sonunda yakalayabildik. Şöyle kenarıya lurladım. Vallahi bir 4-5 sefer falan oldu herhalde. Umarım burada kimse rahatsız etmez bizi. Şu etkinlik muhabbetinden dolayı çok arkadaş çıktı yani kesmeye. Şimdi şunu da basalım. Şunu da basalım. Bir dalalım bakalım kaç vuracak. Evet, biraz vurmaya başladı şu damage skill'ini bastıktan sonra. Oo, 500 vurdu. Vallahi biraz fazla vuruyor. Yani damage'imiz çok yüksek ama muhtemelen o White Tiger'ın elitleri falan çıktığı zaman biraz işimiz uzun gibi. Şu skill'i kapatalım. Şunları bir seri seri bir keselim. Bunları kesmezsek repair yeriz çünkü. Bunu da toplayalım. Yani aslında biraz bir pil takviyesi yapsak olurdu. Hiç aklıma gelmedi. Şu sesi de açalım. Aslında şu elitler olmadığı zaman damage skill'ini basabiliriz gibi duruyor.
Şu sesi kapacağım yalnız. Size fazla gelmez muhtemelen de. İlerleyen saatler olduğu için artık benim burada biraz rahatsız etme durumu olabilir komşuları. Şimdi demek ki o zaman bu yaratık çıkana kadar biz bu damage skill ile buna dalabiliriz. Şimdiki partide değildir de muhtemelen bir sonrakinde elitleri de atmaya başlar. Yani özellikle orada çok dikkatli olmamız lazım. Şu an çünkü bir cleric skill'i vesaire herhangi bir buff takviyesi alamıyoruz. O yüzden taklaya gelmemekte fayda var. Gene şampiyonlar çıktı. Ya muhtemelen bu unique'lerde can yarıya yaklaştığı zaman artık elit çıkma muhabbeti o zaman başlıyordu. Özellikle şu White Tiger'ın elitleri muhtemelen biraz zorlar bizi. Bunları da keselim. Bunu da kestik mi? Tamam. Yani şu damage skill'i bize çok yani pahalıya mal oluyor. O olmadan 50-60 falan vuruyor. O varken 400'e çıkıyor bir anda. Şimdi yine kapatalım. Şimdi bakalım biraz ufak ufak tehlikeli yerlere girmeye başladık. Artık şimdiki partide elitleri atmaya başlayacak çünkü. Bak, artık çıkar. Böyle biz de hazır duralım. Şu elitleri önce bir keselim. Yani umarım bir durability problemi yaşamayız. Ama şu pil muhabbetini düşünememişiz. Çünkü o zombi aktifken eğer pot çekmeye kalkarsam kullandığım potu benim canımdan götürüyor. O yüzden o bayağı bir riskli bir durum.
Şu eliti de kestik. Tamam. Şunları da kestik mi? Tamam. Şu tokenleri de alalım. Şimdi biz devam edelim. Herhalde bu saatten sonra bir KS gelse de elimizden alamaz. Ama yine de bir dayanıklılığımızı test etmek amacıyla kimse gelmese daha iyi olur. Şu pil sayımız 27'ye düşmüş bile. Bu durum biraz sakat. Şimdi bu partide çıkacak elitler biraz sakat. Bakalım. İyi, gene çok vuran yok. Küçükleri keselim bir an önce. Bir de durability problemi yaşamayalım. O zerkimiz de doldu. Bu güzel. Şunu basabiliriz hatta. Çakalım. Şöyle, şöyle. Amma yaratık çıkartmış içinden de be. Şimdi yine şu damage skill'ini basalım. Bir 3-5 tane vuralım. Ondan sonra da kapatalım gene. Yani şu zombi skill'i çok sıkıntı ya. Pot çekemiyoruz. Şunu kapatalım. Bu bizim başımıza iş açacak. O 5K.
Şimdi yeni partinin artık gelmesi lazım. Şöyle bir iki tane daha vuralım. Artık pilimiz de bitti. At hadi şunlara. Şuradan bir daha bir ekran görüntüsü alalım. Daha güzel. Hı. Dur lan, sakin ol. Şu elitleri bir keselim de. <clears throat> Yani ama genel olarak bir tahmin ettiğim kadar zorlamadı açıkçası. Biz gene hani bir fazladan hazırlık yaptık kaç vuracaklarını tahmin etmediğimiz için ama yani şu damage skill olmadığı zaman bize yani çok fazla burada 5, 10 arada öyle ufak ufak damage'ler haricinde fazla bir şey görmüyorum. Muhtemelen yani biz bu levelde Cerberus'a da gitsek onu da keseriz. Ama yine hani plana uygun hareket ederiz. Biz 29 levelde keseriz onu da. O en azından 4 degree setimizi toparlayalım. Gene biraz tablet vesaire toplarız. Belki Kaplan Eevee'de falan zorlanabiliriz yani belli olmaz. Yani şu bir parti daha zerk doluyor. Güzel. Evet.
Şimdi bir iki posta kalabalık bir canavar grubu atacak. Oralarda bir durability problemi yemezsek diyeceğim de o bizim durability bitmiş. Aa, ayakkabıya bak 9'a düşmüş. Oo. Bunlar durability yerse ne yapacağız? Defans değerleri silinecek. İşte bu durum hiç hoş olmadı maalesef. O 8'e düşmüş. Vallahi bu hiç olmadı. Silk'le keşke Repair Hammer falan alsaydık ya. Yani bunlar bize hep ders olsun artık. Bir sonraki unique'lerde ona göre hazırlıklı geliriz. Ama o kadar çabuk düşmesini de anlam veremedim yani. Çıktığı gibi kestik çünkü o yandaki ufaklıkları da. Evet, çok enteresan bir durum yani. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum artık. Bir posta daha bir keselim bakalım içeridekileri de. Olmadı kaça kaça falan keseriz, altlarına girmeyiz. Şimdi biz ne tarafa kaçarız? Şuradan aşağıya doğru kaçarsak bizi bulamazlar. Yaratıklar attığı zaman şuraya doğru kaçacağım. Bu durability problemini çözmek için tek tek yani canavarları yakalayıp tek tek keseceğim artık. Evet. Hemen zaten durability alev topu gibi yanmaya başladı. Biz şuradan kaçalım. Hatta şuradan X-Bow'u kullanalım. Biraz X-Bow'la atak yapalım. Uzaktan uzaktan keselim. Şu boltları da. Boltlar nerede? Ya ben bolt almıştım ya. Allah Allah. Hakikaten almıştım ya. Neyse artık şöyle yapacağız. Gel bakayım. Şöyle tek tek arkadaşlar artık yakalayıp keseceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok şu an. Şunları da alalım. Sen de gel. Önce şu elit abi. Vallahi aslında şey mi yapsak, şu zerk dolduktan sonra <clears throat> bir anda zerkleyip acaba üzerine koşsak o kalan canını götürebilir miyiz? Ama zaten diğer itemlerimiz patlamadan, hepsi patlarsa kesemeyiz çünkü o zaman defans değeri hepsi sıfıra inecek itemlerin. Yani gene en garantisi şöyle tek tek kesiveririz ya.
Hadi bakalım. Evet. Bu arada TG'de o ana mekanı döndü. Şimdi bir de bunu burada gören arkadaşlar olacak. Ay. Bravo. Neyse şuradan <laughs> düşen itemlerimize bakalım biz de. Monks token, steady geç. Şunları al. Yani şu tokenleri toplayalım en azından. Valla bir yandan aslında arkadaşım vurması iyi de oldu. Neden diyeceğiniz, biz yani o durability problemini çekiyorken hani bu TG'yi keserdik ama bizi bayağı bir uğraştırırdı. Hani o yüzden yine kesilmiş kabul ediyorum ben bunu. Yani çünkü bulması çok zor. 5-6 tur bekledim yani bu TG'yi kenarı çekebilmek için. Hani muhtemelen Cerberus'ta falan bir Repair Hammer falan biraz daha hazırlıklı hareket ederiz. Bu arada bir levelde exp de vermiş. İyi, güzel. Artık bunu hazırlıklara bırakacağım arkadaşlar. Bir sonraki Cerberus videosunda görüşürüz. Hani şu an için çıkarttığımız dersine bir tane Repair Hammer alacağız yanımızda. Yani bir tane kesin lazım. Onun haricinde şu damage skill'ini açıp kesmek istiyorsak şu statları mutatları itemlerin çok daha iyi olması lazım. Bakalım artık 29 levelde Cerberus, 35'te falan bir Kaptan Ivi. Öyle öyle tecrübe ede ede gideceğiz artık. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.